Accessland Live'a hoş geldiniz. Yüzyıllardır insan ruhunun derinliklerine dokunan şifalı taşlar, dünya üzerindeki en eski iyileştirme araçlarından biri olarak gizemli enerjileriyle modern zamanlara kadar ışık saçmaya devam ederler. Her taşın kendine özgü enerjisi, frekansı ve özellikleri olduğuna inanılır ve bu özelliklerin insanların enerji alanlarıyla etkileşime girerek çeşitli sağlık sorunlarına iyi geldiği düşünülür. Şifalı taşların kullanımı genellikle alternatif tıp kapsamında değerlendirilir ve bilimsel araştırmalarla her zaman desteklenmeyebilir. Ancak birçok insan bu taşların kendilerine iyi hissettirdiğini ve pozitif etkiler sağladığını rapor eder. Hadi gelin birlikte bazı popüler şifalı taşlar ve kullanımlarına bakalım. Ametist taşı, stres ve anksiyeteyi azaltmaya, zihinsel berraklığı arttırmaya ve uykusuzluğa iyi gelmeye yardımcı olduğuna inanılır. Yakut taşı, enerjiyi arttırmaya, motivasyonu güçlendirmeye ve kendine güveni arttırmaya yardımcı olabilir. Lapis lazuli taşı, iletişimi güçlendirmeye, huzuru arttırmaya ve yaratıcılığı teşvik etmeye yardımcı olduğu düşünülür. Kuvars taşı, evrensel bir şifa taşı olarak kabul edilir, enerjiyi dengelemeye, vücuttaki negatif enerjiyi temizlemeye yardımcı olabilir. Sitrin taşı, bolluk ve zenginliği çekmeye, olumsuz enerjiyi dağıtmaya ve özgüveni arttırmaya yardımcı olabilir. Obsidyen taşı, negatif enerjiyi emmeye ve ruhsal koruma sağlamaya yardımcı olabilir. Turmalin taşı, elektromanyetik radyasyondan korunmaya ve negatif düşünceleri temizlemeye yardımcı olabilir. Şimdi ise şifalı taşların kullanımına bakalım. Taşları taşımak, şifalı taşları cebinizde taşımak veya takı olarak kolye, bilezik gibi kullanmak. Meditasyon. Meditasyon yaparken taşları elinizde tutmak veya çevrenizde bulundurmak meditasyonun derinliğini arttırabilir. Enerji temizliği, bir mekanın enerjisini temizlemek için taşları oda köşelerine yerleştirmek veya mekanın merkezine koymak önemlidir. Şifa seansları, fiziksel veya ruhsal rahatsızlıklar için taşları vücudun ilgili bölgelerine yerleştirmek önemlidir. Her taşın üzerinde çalıştığı belirli fiziksel veya ruhsal durumlar olduğuna inanılır. Peki şifalı taşlar nelere şifa verir? Örneğin ametistin baş ağrılarına ve stresle ilgili sorunlara iyi geldiği, obsidyenin ise fiziksel ve ruhsal koruma sağladığı düşünülür. Ancak şifalı taşların kullanımı kişisel deneyime dayalıdır ve herkes için farklı sonuçlar doğurabilir.
Şifalı taşlarla tedavi, geleneksel tıbbi tedavilerin yerine geçmemelidir. Sağlık sorunları yaşayan kişilerin profesyonel tıbbi yardım alması önemlidir. Şifalı taşlar geleneksel tedavilere destekleyici bir yaklaşım olarak düşünülebilir. Şifalı taşları kullanmanın birçok yolu vardır ve bu yöntemler taşların enerjilerinden en iyi şekilde faydalanmayı amaçlar. Taşları kullanırken niyetin ve pozitif düşüncenin önemli olduğunu unutmamak gerekir. İşte şifalı taşları kullanmanın bazı yaygın yolları. Doğrudan vücut üzerinde taşımak önemlidir. Günlük enerji desteği için taşları yanınızda taşıyabilirsiniz. Takı olarak kullanmak, kolye, bilezik, yüzük gibi takılar şeklinde taşları vücudunuza yakın tutmak enerjilerden sürekli faydalanmanızı sağlar. Meditasyon yaparken taşları elinizde tutabilir veya meditasyon alanınıza yerleştirebilirsiniz. Bu meditasyonun derinliğini arttırabilir ve niyetlerinize enerji ekleyebilir. Enerji temizliği ve mekanın korunmasına gelince, ev veya çalışma alanınızda taşları yerleştirmek. Taşları evinizin veya çalışma alanınızın belirli noktalarına yerleştirmek, o mekanın enerjisini temizlemeye ve korumaya yardımcı olabilir. Şifa seansları ise vücut üzerinde kullanmak, fiziksel veya duygusal rahatsızlıkları hedef almak için taşları vücudun ilgili bölgelerine yerleştirebilirsiniz. Örneğin kalp çakrası için bir yeşim taşı göğüs hizasında tutulabilir. Su ile enerji yükleme. Taşları su içinde bekletmek, bazı taşlar ancak her taş değil, çünkü bazıları suya karşı hassastır. Su içinde bekletilerek suyu enerjilendirebilir. Bu suyu içmek taşın enerjisini vücuda aktarabilir. Ay ışığı veya güneş ışığıyla temizleme ve şarj etme. Taşları doğal ışıkta bırakmak, taşları ayın dolunay ışığında veya doğrudan güneş ışığında bırakarak enerjilerini temizleyebilir ve yeniden şarj edebilirsiniz. Bu taşların enerjilerini yenilemek ve güçlendirmek için yapılır. Niyet belirleme ise niyetinizi taşa aktarın. Taşı kullanmadan önce ona niyetinizi veya amacınızı belirlemek önemlidir. Bu taşın enerjisini istediğiniz yönde odaklamaya yardımcı olacaktır. Taşların kullanımı kişisel bir deneyimdir ve hangi yöntemin sizin için en uygun olduğunu keşfetmek zaman alabilir. Ayrıca her taşın özelliklerini ve bakım ihtiyaçlarını öğrenmek de önemlidir. Çünkü bazı taşlar suya veya direkt güneş ışığına maruz kalmaktan zarar görebilir. Taşları kullanırken onlara saygı göstermek ve niyetlerinizi açıkça belirlemek iyi bir uygulamadır. Şifalı taşlar hakkında konuşurken bu taşların kullanımı ile ilgili birkaç önemli noktayı vurgulamak önemlidir.
Bu taşlar binlerce yıldır çeşitli kültürlerde hem fiziksel hem de ruhsal iyileşme amacıyla kullanılmıştır. Ancak şifalı taşların etkinliği ve kullanımı hakkında dikkate alınması gereken bazı temel unsurlar bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi bilimsel kanıt ve eleştirel düşünce. Şifalı taşların sağlık üzerindeki etkileri genellikle anekdotal kanıtlara veya geleneksel inançlara dayanır ve bilimsel olarak kanıtlanmış değildir. Bu nedenle şifalı taşların kullanımını modern tıbbi tedavilerin yerine geçirmek yerine bu tedavileri bir destek olarak görmek daha sağlıklı olabilir. Kişisel deneyim ve inanca bakalım. Şifalı taşlarla ilgili olarak kişisel deneyim ve inanç önemli bir rol oynar. Bazı insanlar taşların kendilerine enerji verdiğini, ruh halini iyileştirdiğini veya meditasyon pratiğini derinleştirdiğini hissederken diğerleri farklı deneyimler yaşayabilir. Niyet ve pozitif düşünceye bakalım. Taşları kullanırken niyetin gücü ve pozitif düşünce önemli faktörlerdir. Taşlara belirli bir niyet yüklemek ve iyileşme sürecine pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmak deneyiminiz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Çeşitlilik ve seçim. Piyasada çok çeşitli şifalı taşlar bulunmaktadır. Her biri farklı özellikler ve enerjiler taşıyor. Bu taşları seçerken size en çok hitap eden ve ihtiyaçlarınıza uygun olduğunu düşündüğünüz taşlara yönelmek önemlidir. Doğru kullanım ve bakım çok önemli. Şifalı taşların doğru şekilde kullanılması ve bakımının yapılması gerekir. Bu taşların temizlenmesi, enerjilerinin düzenli olarak yenilenmesi ve fiziksel olarak korunması anlamına gelir. Bazı taşlar suya, tuzlu suya veya güneş ışığına maruz kaldığında zarar görebilir. Bu nedenle her taşın bakım talimatlarını öğrenmek önemlidir. Etkileşim ve topluluğa gelince, şifalı taşlar hakkında bilgi edinmek ve deneyimlerinizi paylaşmak için topluluklar ve gruplar bulunmaktadır. Bu topluluklara katılmak, yeni bilgiler öğrenmenize ve benzer ilgi alanlarına sahip kişilerle bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Son olarak şifalı taşların kullanımı kişisel bir yolculuktur ve herkesin deneyimi benzersizdir. Bu taşları keşfederken açık fikirli olmak ve kendi deneyimlerinize güvenmek önemlidir. Şifalı taşlar yüzyıllar boyunca insanlık tarihinde önemli bir yer tutmuş ve pek çok kültürde ruhsal, duygusal ve fiziksel iyileşme amacıyla değer görerek kullanılmıştır.
Bu gelenekler taşların benzersiz enerjileri ve iyileştirici özellikleri üzerine kuruludur. Bilimsel kanıtların sınırlı olması, insanların bu eski yöntemlere olan ilgisini ve inancını azaltmamış, aksine kişisel deneyimler ve anekdotlar şifalı taşların etkilerine dair güçlü bir kanıt oluşturmuştur. Pozitif düşünce ve niyetin gücü taşların kullanımında merkezi bir rol oynar. Bu, kullanıcıların bu eski araçlardan en iyi şekilde yararlanmalarını sağlar. Çeşitlilik, seçim ve doğru kullanım şifalı taşların etkili bir şekilde entegre edilmesinin anahtarıdır. Bu taşlar modern tıbbi tedavilere alternatif değil, tamamlayıcı bir yaklaşım olarak kabul edilmelidir. Topluluk ve etkileşim bu yolculukta önemli destek sistemleri oluşturur. Sonuç olarak şifalı taşların kullanımı kişisel bir keşif yolculuğudur ve her bireyin deneyimi benzersizdir. Bu yolculukta açık fikirli olmak ve kendi içsel rehberliğinize güvenmek gerçek anlamda iyileşme ve bütünlüğe ulaşmanın anahtarıdır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.